Herkese merhaba. Bugünkü video tavşanlar için fizik terapi tedavisi hakkında olacak. Az çok Barış hakkında size bilgi vermeye çalışıyorum. Barış şu anda da fizik terapiye başladı. Barış'ın durumu ilerledikçe yeni tedaviler sürekli ekleniyor. Barış'ın romatizmasından dolayı fizik terapi şu anda onu da görüyor. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Barış birkaç tane tedavi görüyor. Evde de tabii ki uyguladığım bazı tedaviler var. Fizik terapisi hayvanlarda uygulaması 1980 yılında başlanmış ve ilk uyguladıklarında da tavşanmış. Tavşanlar üstünde fizik terapi uygulanmış. Fizik terapisi kendiniz evde uygulayacağınız bir şey değil. Bir uzman tarafından size gösterilmesi gerekiyor. Ondan sonra sizin kendiniz evde yapabilmeniz için. Fizik terapisini yanlış yaptığınızda tavşanınız onun faydasını görmez. Tam tersine tavşanınızın olan durumu daha kötüye götürmesini sağlarsınız. Bu yüzden de size önerim, lütfen fizik terapiyi evde uygulamaya çalışmayın. Eğer ki sizin de tavşanınızın fizik terapiye ihtiyacı varsa fizik terapi uygulayan hastaneler var. Oraya götürün. Oradaki doktorlar gereken fizik terapiyi sizin tavşanınız için uygular. Ve evde yapmanız gereken bir şey varsa da onlar size gösterirler ne yapmanız gerekiyor evde diye. Bazen buz tedavisi ya da sıcak tedavisi uygulanabilir. Sıcak tedavisi dediğimizde de sıcak pet, buz tedavisi dediğimizde de buzlu pet, onları kullanıyorsunuz. Onları tavşanınızın durumuna göre hangisi gerekiyorsa sizin veterineriniz size söyleyecektir ya da ikisi gerekebilir. Tavşanınızın durumuna göre bu yine değişecektir. Barış'a egzersiz yapmadan önce de biraz esnetme hareketlerini yaptırıyorum Barış'a. İlk başladığımızda daha çok böyle esneme hareketleriyle başladık Barış'ta. Bu egzersizleri yaptırırken de size önerim tavşanınızın altına bir pet sermeniz ve eldiven takmanız. Bu egzersizler çoğu zaman tavşanınıza idrarını yaptıracaktır. Eğer özellikle de arka tarafında bir problem varsa tavşanınızın. Ben bu videoda size göstereceğim. Gösterdiğim fizik terapi ben Barış için uyguluyorum. Barış cumartesi günleri hastaneye gidiyor. Akupunktur, fizik terapi ve lazer tedavisi hepsi cumartesi günü uygulanıyor. Pazar günü hiçbir şey yapmıyorum. Pazartesi günü sabah ve akşam Barış'ın egzersizleri yapılıyor. Ve hastanede Barış fazla zorlandığı zamanda da ben evde Barış'a egzersiz yaptırmıyorum. Birkaç gün Barış'ın dinlenmesi için. Egzersiz yaptırırken de bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Tavşanınızın beden dilini anlamaya çalışın ve tavşanınızın gözlerine bakın. Tavşanınız çok acı çekiyorsa ya da canını acıtıyorsanız kesinlikle o size bunu hissettirir. Gözlerine baktığınızda siz anlarsınız tavşanınızın canını yaktığınızda ya da yanlış yaptığınızda tavşanınız bir şekilde bunu size anlatmaya çalışır. Tavşanlar hoşlanmadıkları bir şey olduğunda ya da onu rahatsız eden bir şey olduğunda Çok açık bir şekilde ifade edebiliyorlar. Bunu beden diliyle bize anlatıyorlar tavşanlar. Sizin tavşanınızı rahatsız olduğunu ve çok acı çektiğini gördüğünüzde lütfen o egzersizlere devam etmeyin. Benim size önerim, her ne kadar terapistiniz bu egzersizleri evde yaptırın dese de tavşanınızın canını yaktığınızı ya da tavşanınızın acı çektiğini fark ettiğiniz egzersizi bırakın ve terapistinizi arayın ve tavşanınızın durumu hakkında bilgi verin. Yapmanız gereken bu. O belki de birkaç gün ara ver diyebilir ya da başka egzersiz size önerebilir. Yavaş yapın diyebilir. Çok fazla tavşanınızı zorlamanızı istemez o da. Tavşanınızı fazla zorlamayın. Bazen terapistler de bunu yapabiliyorlar. Bazen biraz ileri gidebiliyorlar. Tavşanı biraz fazla egzersiz yaptırabiliyorlar. Geçenlerde Barış'ta onu yaptılar. Biraz fazla Barış'ı zorladılar. Ve Barış birkaç gün böyle hiç hareket bile etmek istemiyordu. Sürekli spor yapan biri bile uzun bir süre ara verdikten sonra tekrar kaldığı yerde devam edemez. Yavaş yavaş spora başlaması gerekiyor. Aynı şey tavşanlar için de geçerli. Uzun süre yapmadığı hareketleri siz tekrar ona yaptırmaya çalışıyorsunuz. Ve tavşanlar uzun süre kullanmadıkları kaslar olunca o kaslar tembelleşiyor. O kasları tekrar çalıştıracak hale getirmeniz gerekiyor. Eskiden Barış'ın kullandığı kasları şu anda kullanmıyor. Ve o kasları tekrar çalıştırmak için bazı egzersizleri yapılması gerekiyor. Bu videoda göreceksiniz ki bazı egzersizler Barış'ı biraz zorluyor çünkü bunu yapmamız gerekiyor. Onu zorlamamız gerekiyor. Uzun süre kullanmadığı kasları kullanabilmesi için. Karın kasları da güçlenmesi gerekiyor ve omurgasına destek veren kaslar da. Barış'ın bunun içinde mekik çeker gibi karın kaslarını güçlendirmek için tavşanlarda arka patiler yerde olacak ve ön patileri tutup şöyle hafif çekiyorsunuz. O kasları güçlendirmesi için ve şöyle patileri yere indirip kaldırıyorsunuz. Bu hareketi yaptırmanız gerekiyor ve bunları yaptırırken de arka patilerin mutlaka yerde olması gerekiyor. Bazı hareketlerde arka patisinin yerde olmasına gerek yok ama bazı hareketlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Arka patilerin yerde olması gerekiyor. Arka pati egzersizi de tavşanınızı yan yatırıp yapabilirsiniz ya da onu bebek gibi kucağınızda tutup yapabilirsiniz. Barış sırt üstü olmaktan hiç hoşlanmıyor. Yan yatırdığımda da çok rahatsız oluyor. Videoda da gördüğünüz gibi. Bu yüzden de onu yaptıramıyorum. Barış'ı normal böyle duruyor gibi yapıyorum ve o şekilde arka pati egzersizleri o şekilde yapıyorum Barış'a. Çünkü başka şekilde Barış'a yaptırmıyorum. Barış izin vermiyor. Çok strese giriyor. Ve ne yazık ki terapistimiz tarafında da denendi. O da yapamadı. O da aynı benim şu anda videoda uyguladığım gibi o da o şekilde orada uyguluyor. Çünkü ve Barış sürekli arka patisinin biri uzatıyor ön tarafa ve hatta ön taraftaki patileri bile geçtiği zamanlar oluyor. Ve bazen Barış'ı böyle normal bir tavşanın oturduğu şekle getirip onu öyle tutuyorum Barış'ı. Bunu birkaç saniyelik yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Yavaş yavaş bu da bir egzersiz. Ve Barış'ı iki tarafta yatırıp onun kendi kalkmasını bekliyorum. Kendi kalkıyor yerinde.
Tabii ki zorlanıyor. Onu yatırırken de strese giriyor. Ama bu yapılması gerekiyor. Ne yazık ki bunu yapmam gerekiyor. Çünkü güçsüz olan tarafının güçlenmesi için, o tarafa egzersiz yaptırmam için. İki tarafın aslında egzersiz yapılması gerekiyor. Sadece güçsüz olan tarafa yoğunlaşmak değil. Barış romatizma için birçok tedavi görüyor. Barış'ın yaşı ilerliyor. Barış'ın romatizması ilerliyor. Bu yüzden de tedavileri gittikçe artıyor. Tedaviye başlarken hemen ikinci gün ya da üçüncü gün faydasını göremezsiniz. Bazı tedaviler zaman alıyor. Zamanla faydasını görürsünüz. Barış'ta da bazı tedavilerin faydasını görüyoruz ama istediğimiz kadar değil. Barış'ın böyle normal bir tavşan gibi günlük hayatını sürdürebilmesi için bütün uğraşımız o. Barış'la ilgili çok fazla video yaptığımın farkındayım. Barış'ın durumundan sizi haberdar edebilmek için ve Barış'la aynı durumda olan başka bir tavşan varsa da onlara yardımcı olabilmek için bu videoları yapıyorum. Tabii ki Barış'la ilgili birçok şey oluyor. Bizi üzen şeyler de oluyor. Bizi mutlu eden şeyler de oluyor. Onları da ileride videosunu çekip sizinle paylaşacağım. Sadece onun fizik terapi gördüğünü ve evde benim uyguladığım fizik terapiyi ve tabii ki tavşanınızın fizik terapiye ihtiyacı varsa da lütfen bu videoya bakarak kendiniz evde uygulamaya çalışmayın. Benim size önerim önce uzmanına götürün. Gerekli bir program hazırlayacaklar ve size evde yapmanız gerekenleri gösterecekler. Umarım götürdüğünüz uzman ve bu video size yardımcı olur. Bugünkü video tavşanlar için fizik terapisi hakkındaydı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.